7, 28, 12 ise genelde şunlara dikkat ettim. Mesela 20 ile 9 ya. Şimdi 20 ile 9 arasında 31 ile 14 var. Bence buraya atacak, yani bu civara atacak. Ben böyle düşünüyorum. Genelde de böyle görüyorum. Ha şimdi yanılırız manılırız, ona bir şey diyemem. Ama genelde böyle görüyorum ve şu anda da böyle oynuyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çekilişi soruyorsunuz arkadaşlar. Instagram'dan söyleyeceğim. 4'ü 5'i 6'sı gibi falan yaparım ya. Yapacağım. Ah ne dedim arkadaşlar size? 20 ile 9 arası 20'den bak. Ama şunu kaçırmayın bak. Önemli olan nokta, önemli olan nüans ne biliyor musunuz arkadaşlar? 20. Bakalım gelin şimdi. Zaten çok benim istediğim gibi atıyor. Şimdi 29 atacak da ben size göstereyim hemen. Şimdi 20 arkası 9 ya. Bak 31 ile 14. 20 arkası 12 atsa 12 ile 20 arası atacaktı. Anladınız mı? Yani dediklerim bir bir geliyor. Kurpiyer manitam olsa bu kadar istediğim gibi atamaz. Bak şimdi 29 at canımın içi. Bak şimdi 29 at canımın içi. Vallahi böyle yapıyordum biliyor musunuz? 29'a böyle 28'e böyle 400 lira basıyordum. Keşke dedim ulan 1000 lira bassana ya of. 1000 lira bassana ya. İki el 1000 lira 1000 lira bassan bitireceksin işi. 29'a bakıyor muyuz? Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Abicim bitirmişim oyunu artık. Vallahi şimdi ben daha ne diyeyim ya. <laughs> Süper oldu. Süper oldu. Vallahi bu da güzel oldu. Mis gibi.